P K K, H D P sarı ceset torbası layık görüyor, anneler evlatları damatlık giysin istiyor. Diyarbakır anneleri tam iki yıl önce eyleme başladı ve otuz iki evlat ailesine kavuştu ama birileri hala bunu görmüyor. Bazıları damatlık giyip aile bile kurdular. Acılı anneleri desteklemeyen sözde aydınlar, gazeteciler, yazarlar, sanatçılar otuz iki evlat sarı ceset torbası ile gelse daha mı mutlu olurdunuz? Evlenmek üzere son hazırlıklarını yapan oğlu Mehmet Akar'ın düğüne üç gün kala H D P Diyarbakır İl Başkanlığı aracılığıyla terör örgütü P K K'ya gönderileceğini öğrenen Hacire Akar, oturma eylemi başlattığı yirmi iki Ağustos iki bin on dokuz günü parti binası önünde T R T Kürdü kanalına Kürtçe şunları söylüyordu.
Ka insan hakları li ku ye? Bira bê vira. İnsan hakları heye. İnsan hakları heba. Ê bi gota we gulîz destî da. Sê romayî salona wî. Hûn çima awa dikin? İnsan hakları çima nayê vê hesabê van sormîş nake? Bi van tirşikçiya re. Evana giş tirşikçî ne. Hatine di vir da top bûne û gedekî newêre îşkî wî hebe were vira. Ê wan bikişînin qafa îlaca bidin wan, wan bewlemîşî bikin û bişînin. Ne ez ê vê bînê bişewtînim. Çi ceza me ez ê bikişînim.
İnsan hakları nerede? Buraya gelsinler. Eğer insan hakları olsaydı düğüne üç gün kala parmağında yüzüğü olan oğluma böyle yapılmazdı. Neden insan hakları savunucuları burada değil? Neden hesap sormuyorlar? Bu menfaatperestlerden neden hesap sormuyorlar? Bunların hepsi menfaatlerinin peşinde koşanlar. Gelip buraya doluşmuşlar. Gencin birisinin işi düşse korkudan buraya gelemiyor. Onları içeri alacaklar, ilaçlarla, haplarla beyinlerini uyuşturacaklar. Onları büyüleyip dağa gönderecekler. Eğer gelmezse yakacağım bu binayı. Ne cezam varsa çekeceğim. H D P katliam yeridir. Zalimlerin mekanıdır. Baskının merkezidir. Bir evden üç insanı almak nerede görülmüş? Üç insanı bir evden alıp parçalayıp atmak nedir? Aynı bu oğlum gibi aldılar, kaybettiler, sonra haber saldılar. Haydi gelin cenazenizi alın dediler. Cenazeyi bile görmedim. Haklı mıyım, haksız mıyım siz söyleyin. Ciğerim yanıyor. Akşam oldu, herkes evine gitti. Neden ben buradayım? Neden yanımda kimse yok? Hepimiz anneyiz. Hepimizin ciğeri yanıyor diyorlar. Hepsi yalan. Eğer hepimiz anneysek neden benim yanımda bir anne yok? Demek ki bu işte bir sahtekarlık var. Onların çocukları sabah işine gücüne gidiyor. Neden ben buradayım ve oğlum neden yanımda değil? Oğlum neden gitsin masum insanları katletsin? Neden gitsin? Sebep ne olabilir ki?
Kim bana saldırdı? Kim evimi talan etti? Kim onları kaçırdı? Neden gelip onları götürüyorlar? Biri buraya gelmişse bir daha asla çıkamayacak mı? Buraya giren çocuk bir daha buradan çıkamıyor. Ciğerim için buradayım. Hacire Akar, daha önce terör örgütüne katılan iki oğlunu da kaybetmişti. Hayattaki tek oğlu Mehmet Akar'ın da H D P aracılığıyla dağa götürüleceğini öğrendi. Oğlunu her gün telefonla arayıp çağıran kişi en son H D P il başkanlığındayım gel demişti. Oğlumun eve dönmemesi üzerine daha sonra oğlum çıkıp buraya geldi ve artık haber alamıyoruz diyerek geldiği H D P Diyarbakır il binasının önünde ciğerim için buradayım diyerek oturma eylemi başlattı. Hakarete uğradı, aşağılandı ama üç gün sonra oğlu Mehmet Akar onu kaçırmak için girişimde bulunanlar tarafından serbest bırakıldı ve karakola giderek teslim oldu. Olayla ilgili gözaltına alınan H D P Gençlik Kolları üyesi B K ile Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Encümeni R K'nın daha önce terör örgütü P K K'ya eleman kazandırmak suçlarıyla işlem yapılmıştı. Hacire Akar, terör örgütü P K K'nın elinde olan oğullarına kavuşmak isteyen annelere H D P il binasına adres gösterdi. İki yılda otuz iki evlat döndü. üç Eylül iki bin on dokuzda diğer anneler oturma eylemi başlattı ve tam iki yıldır yaz kış demeden çocuklarını H D P'den istiyorlar. Hacire Akar'ın yaktığı umut ışığı bugün itibariyle tam yedi yüz otuz iki gündür sadece Diyarbakır'da iki yüz otuz dört ailenin yolunu aydınlatıyor. iki yüz otuz dört anne toplam iki yüz otuz altı evladını H D P'den istiyor. Hacire Akar'dan sonra tam otuz iki aile evlatlarına kavuştu. Böylece toplam otuz iki ailenin evlat hasreti bitti. Bazıları tıpkı Hacire Akar'ın oğlu gibi evlenip çoluk çocuğa kavuştu. H D P aracılığıyla kandırılıp P K K tarafından kaçırılanlardan iki yüz otuz dört ailenin iki yüz otuz altısı evladının elli dördü kız, yüz seksen ikisi erkek, otuz yedi kişinin yaşları on beş, doksan sekizi ise on sekiz yaşından küçük. Aralarında Hatice Ay'ın oğlu Muhammed Can Bey gibi engelli de var. Hatice Gürer'in oğlu Doğan gibi psikolojik rahatsızlığı olan da. Kalp rahatsızlığı, sara hastalığı, astımı, hatta yüzde doksan görme kaybı olanlar da. Annelerin direnişiyle güvenlik güçleriyle çatışmaya girdiğinde ölele geçirilecek ve belki de bugün hayatta olmayacak toplam otuz iki kişi anne ve babasına kavuştu. Dünyaya örnek anneler. Dünyada bir terör örgütünden evlatlarını böylesine bir eylemle kurtaran annelere rastlanmamıştır. Terör örgütü P K K'nın siyasi uzantısı ve suç ortağı H D P'nin böylesine bir eylem karşısındaki sessizliğini anlamıyorum.
Ama H D P'nin kuyruğuna takılan sözde aydınlar, siyasetçi, gazeteci, yazar ve sanatçıların sessizliği ise tam bir utanç. Hacire Akar'ın dediği gibi, nerede insan hakları diyenler? Onlar ölü sessizliğine bürünse de Diyarbakır anneleri Şırnak, İzmir, Hakkari, Van, Muş, hatta Berlin'deki annelere ilham verdi ve yüzlerce aile eyleme başladı. Teröre karşı devlet hem sınır içinde hem dışında etkili mücadele ediyor. Ama P K K terör örgütüne ve onun siyasi suç ortağı H D P'ye en büyük darbeyi anneler vuruyor. Anneler çocukları damatlık giysin istiyor. P K K ve çocuklarını gözü gibi koruyan, yurt dışında okutan H D P yöneticileri ise onlara sadece sarı ceset torbalarını layık görüyor. Nedim Şener, Hürriyet. Bu tarz videoların gelmesi için yazılarla ilgili yorumlarınızı, düşüncelerinizi, videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek vermenizi rica ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, dostça kalın.